Of ya. Bir tanesini alayım derken hepsi de yere düştü. Ne yapacağım şimdi ben? Neyse, bunlar böyle kalsın bakalım. Of.
Buranın haline böyle leblebi, her şey karma karmaşık olmuş.
Öyle mi olmuş?
Evet, bu kitaplar neden yerde raflarda, neden değil?
Bilmiyorum. Yani aslında biliyorum. Birazcık ben dağıttım ama toplarım ya birazdan.
Hayır, şimdi toplayacaksın leblebi.
Tamam. Sen gidebilirsin. Ben birazdan toplarım. Tamam mı?
Tamam, bunlar raflara.
Tamam.
Çabuk topla.
Tamam abla.
Ben gidiyorum.
Tamam, hadi bakalım. Görüşürüz. Of ya. Bir tanesini alayım derken hepsini de dağıttım ya. Ne yapacağım şimdi ben? Of. Neyse. Şunu giyeyim de. Ya da giymeyeyim ya, boş ver. Neyse, birazdan toplarım artık burayı.
Buranın hali ne böyle leblebi, her yeri dağıtmışsın.
Ya bir şey arıyordum da birazcık dağıldı. Neyse, toplarım ya ben birazdan.
Birazdan mı?
Haha, evet.
Tamam.
Tamam. Bütün kıyafetler de dağıldı. Toplamadım ama. Neyse, olsun bakalım. Neyse, şunlarla birazcık oynayayım bari.
Ah, ay ayağım. Allah.
Ne oldu? Ay ne oldu Ecmel abla? Ne oldu? Ne oldu ablacığım?
Leblebi, bunları neden toplamıyorsun?
Ne oldu ya?
Oyun oynuyorum daha henüz.
Ne oldu ya? Aa! Aa, leblebi ne yaptın?
Ay birer birer düşüyor bunlar ya. Ne oldu abicim?
Buraya toplamazsan böyle olur leblebi. Ayağım.
Evet, bu kuleler ne böyle?
Ya birazcık oynuyordum, toplayacaktım ya.
Topluyorsun çabuk bunları. Ayağıma çok kötü battı bu kuleler ne böyle?
Tamam toplayacağım. Toplayacağım birazdan.
Arabaları da yanına almışsın.
Evet tamam, birazdan toplarım.
Topla çabuk.
Abla! Abla, benim Hacivat'la Karagöz kitabım nerede, bulamıyorum.
Tamam ablacığım, geldim. Leblebi.
Efendim ablacığım.
Sana bir söz söyleyebilir miyim konumu?
Evet.
Buraları sen şimdi dağıttın ya.
Evet.
Toplamazsan işte böyle karagöz ve şeyine yapamazsın. Ben sana bulayım mı?
Evet, bul.
Tamam. Bak leblebi.
Her yer dağınık olduğu için hiçbir şey bulamıyorum ablacığım.
Ben sana bulayım mı?
Evet.
Tamam. Al işte burada.
Aa! Hacivat ve Karagöz kitabım. Tamam ablacığım, çok teşekkür ederim sana.
Bir şey değil. Bir dahakine ama düzenli kullan, tamam mı?
Aa, ne yapıyorsunuz?
Hiç.
Kitapları toplamamıştım da şimdi onları düzenleyeceğim. Sonra aradığım hiçbir şeyi bulamıyorum.
Ne demişler? Dağınık olunca hiçbir şey bulamazsın.
Evet Leblebi.
Tamam, haklısınız, doğru.
Okula gitmediğin için bunları bilmiyorsun.
Tamam, teşekkür ederim bana yardım ettiğiniz için.
Bir şey değil.
Bir şey değil.
Al bakalım bunları sen kendi yerine koy.
Tamam ablacığım. Abla, ablacığım, bir bakar mısın?
Geldim Leblebi.
Şimdi nasıl olmuş?
Bir bakayım. Aa, biraz güzel. Bu da güzel. Ay bu çok güzel olmuş. <gasps> Kitaplarını toplamışsın. Burada hiçbir kitap kalmamış. Ve her şey yerine koyulmuş.
Evet, artık aradığım her şeyi bulabileceğim.
Evet Leblebi, düzenli olmak çok önemli. Çok önemli. Bir de düzenli olmazsan her şeyi bulamazsın aradığın şeyleri.
Evet ablacığım.
Her
Ablacığım bulamıyorum.
Leblebi, bu dağınıkla neyi bulmaya çalışıyorsun?
Tişörtümü. Ama bulamıyorum.
Düzenleyelim de bulalım.
Bulur musun? Tamam abla. Hadi düzenleyelim o zaman. Tamam, ben düzenlerim çünkü ben dağıttım burayı.
Hı hı.
Tamam.
Leblebi, işte pembe tişörtüm burada.
Aa, çok teşekkür ederim ablacığım.
Bir şey değil kardeşim.
Düzenlememde de yardım ettiğin için sana çok minnettarım.
Bir şey değil yani Leblebim.
Canım ablacığım.
Tamam benim. Evet Leblebi, şu son parçayı da koyduk mu tamamdır.
Ah, tamam abla.
Hop, bitti işimiz.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Bu işte de bana yardım ettin.
Bir şey değil Leblebi, ne zaman istersen yardım ederim. Leblebi toplarsak bir de ayağımıza batmaz. Her şeye vaktinde bir de oynayınca hemencik oynayınca topluyoruz.
Tamam ablacığım.
Öyle hemen dağınık böyle durursa olmaz. Ayağımıza yine batar.
Evet abla. Tamam. Dağınık olmamayı öğrendim. Dağınıklık çok kötü bir şeymiş. Of, tamam. Bunda da yeni bir şeyler öğrendim. Sana çok teşekkür ederim ablacığım. Her gün bana yeni bir şeyler öğretiyorsun.
Bir şey değil kardeşim Leblebi.
Canım ablacığım.
Canım kardeşim.